Şimdi e, kazadır, çarpmadır, yaralamadır. Önce vatandaşlarımızın yapması gereken yüz on iki. yüz on ikiye acilen ihbarda bulunması gerekiyor. Bu önemli. İşleme girmesi için.
Evet.
Çarpan arkadaşlar için insanlık halidir. Bilerek çarpmıyor zaten. Kaza olan çarpan bir aracın şoförünün kesinlikle ve kesinlikle inip hayvanı en azından işte, e, belediyeye, doğa korumaya veya herhangi bir özel veteriner kliniğe telefon açıp bildirmek zorundadır. Eğer ki bunları yapmadı, araç, araç hayvana çarptı, kaçtı. Bunu şu an, e, kanunda da beş bin yüz doksan dokuz yasamıza göre de bin beş yüz T L bir para cezası var. Kasti yapılmasında hapis cezasına kadar olay gidiyor. Ama, e, vatandaşımız bir kazanında iner, bu hayvana müdahale eder. Herhangi bir veteriner kliniğe bildirdiği zaman hiçbir cezası yok. İyi niyetten hiçbir cezası yok. Dediğim gibi vatandaşlarımız da bu tür konularda, e, kesinlikle yüz on ikiye ihbar hattında bulunması zorundadır, bulunsun.
Kasıtlı olarak hayvanlara e, işkence eden, zarar veren insanlar hakkında neler yapılabilir?
Yapılan olay bu tespit edildiği zaman kamera kayıtları, hastane raporlarında yapıldığı zaman yetmiş üç otuz iki nolu yasamıza göre altı aydan üç yıla kadar hapis cezası var. Bunun için de sadece vatanlar için de değil. Yani hayvana zulmetmek, eziyet etmek, yaşam hakkını elinden almak ama ister vatandaş yapsın, ama ister bilmeyerek belediye yapsın, belediye personeli kim yaparsa yapsın. yetmiş üç otuz iki nolu yasamıza göre altı aydan üç yıla kadar hayvana işkence, zulmetmekten hapis cezası vardır.
Ee, daha önce orada da yaşadık abi bu tarz olaylar. Bu noktada yani bu vatandaşlara neler söyleyebiliriz? Tamam, hayvanı sevmeyebiliriz.
Evet.
Belki hayvanlardan hoşlanmayabilirsiniz. Kimse bir şey demiyor ama en azından zarar vermeme noktasında neler söyleyebilirsiniz?
Evet ama zarar vermesinler. Evet. Kesinlikle zarar vermesinler bu canlarımıza. Bizler hayvanseverler, herkes bu hayvanları bir şekilde rehabilite etmeye, popülasyonu durdurmaya kısırlaş herkes çalışıyor. Ama şu süreçte hiç kimsenin hayvanlara zarar vermemesini özellikle istiyoruz. Eğer ki bir hayvana da birisi zarar veriyorsa bunun da acilen dediğimiz gibi yüz on ikiye bildirilmesi, hukuki sürecin başlatılması. Şehirde ise haydi polise müracaat edilecek, kırsal kesim köylerde ise de haydi jandarmaya muhakkak ihbarda bulunmasını istiyoruz.